Bu parçada yer alan numaralanmış cümlelerde Tetragonula carbonarialar hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede yaşadıkları yer ve üretim biçimlerinden söz edilmiştir. Avustralya'da yaşayan Tetragonula carbonaria türü arılar balı üzüm tanesine benzeyen çanaklarda depoluyor, yavrularını ise sarmal şekilli kuluçka peteklerinde yetiştiriyor. Burada yaşadıkları yer olarak Avustralya ve üretim biçimlerinden de kuluçka peteklerinde yetiştiriyor ifadesinden çıkarabiliriz. İkinci cümlede ürettikleri kuluçka peteklerine ilişkin öznel yargı kullanılmıştır. Bir mühendislik harikası olan bu kuluçka petekleri birbirine bağlı yüzlerce gözden oluşan bir merdiveni andırıyor. Burada bir mühendislik harikası e, ifadesiyle ve bir benzetme ile öznel yargı kullanılmıştır. Üçüncü cümlede kuluçka peteklerine nasıl şekil verdiklerinden bahsedilmiştir. Zaman içinde gözlere dışa ve yukarıya doğru sarmal yapı oluşturacak şekilde yenileri ekleniyor. Yani nasıl şekil verdikleri de cümle içinde geçmektedir. Dördüncü cümlede kuluçka peteklerini hangi maddeden ürettiklerine işaret edilmiştir. Arıların petekleri oluştururken kullandıkları ana malzeme bitki reçineleri ve bal mumu karışımından oluşuyor. Burada da yine ifade cümlede geçmektedir. Beşinci cümlede aralarındaki iş bölümünün bal üretimi üzerindeki olumlu etkisine değinilmiştir. Kraliçe arı gözlere birer yumurta bırakıyor. İşçi arılar da hemen gelip bu gözlerin üzerini kapatıyor. Burada bal üretiminin iş bölümü sonucu olması ile olumlu etkisinden bahsedilmemektedir. Bu durumda cevabımız E şıkkıdır.